Yöntemimiz için dizlerimiz bükülü, sırt üstü bir şekilde uzanıyoruz. Yapacağım şey çok basit. Kademeli aşamalarla size göstermeye çalışacağım. Öncelikle şunu yapıyoruz. Problemli tarafımın bu taraf olduğunu farz edelim. Buradaki bacağımı kaldırdım. Karşı ayağımı karşı dizime gelecek şekilde yerleştiriyorum. Bu konumda olmak bile aslında bu bölgeyi rahatlatacaktır. Sadece bunu yapmanız bile yeterli olabilir. Ama eğer vücudunuz imkan sağlıyorsa, yapabiliyorsanız bacağımı elimle şu şekilde dizimden tuttum. Kendime doğru çapraz bir şekilde çektim ve aşağı doğru bacağımı itiyorum. Kendime doğru çektim. İşte bu bölgedeki o piriformis kasına germe egzersizi uyguluyoruz. Çekebildiğim kadar vücudumun izin verdiği oranda çektim. Aşağı doğru bıraktım. Kendimize doğru çektiğimizde yaklaşık bir 15 saniye kadar beklemenizi istiyorum. Çünkü bir germe egzersizinin etkili olabilmesi için en az 15 saniye beklememiz gerekiyor. 15 saniye durdum ve bıraktım. Bunu 10 tekrar olacak şekilde uyguluyoruz. Ve egzersizimizin bir sonraki aşamasına geçeceğiz. Eğer yapabiliyorsanız en üst seviye, zirve seviye olacak. Ellerimi yerdeki, temastaki bacağımın dizinin altından tutup olabildiği kadar kendime doğru çekiyorum. İşte bu zirve. En güzel bir şekilde piriformis kasımıza germe egzersizi uyguluyoruz. Şu bölgede böyle bir gerilme hissiyatı olacak. Uyuşma tarzında bir şey de hissedebilirsiniz. Bu germeden kaynaklanan bir şey, çok çok normal. Yine 15 saniye kadar bekledim ve bıraktım. İsterseniz dinlenmeli, uzun dinlenmeli, yani şöyle 30 saniye, yani yarım dakikalık dinlenmeler uygulayabilirsiniz. Bacağınızı yere bırakabilirsiniz. Ama hiç onu yapmadan da yapabiliyorsanız kendime doğru çektim. 15 saniye bekledim, bıraktım. Kendime doğru çektim. 15 saniye bekledim ve bıraktım. Yani ayağımın, üstteki ayağımın konumunu hiç bozmadan egzersizimizi tekrarlıyoruz. Bunu yaptığınızda o mükemmel rahatlamayı zaten hızlı bir şekilde görebilir olacaksınız. Önemli olan kalıcı bir şekilde o ağrı, uyuşukluktan kurtulmak için önemli olan her gün düzenli bir şekilde aslında bu egzersizi uygulamak olacak. Anlık rahatlamayı da yine gözlemleyebilir olacağız. Egzersizimizi 10 tekrar olarak uyguluyoruz. Zaten hani hızlı bir şekilde sonucu alabildiğimiz için o 10 tekrar bile o gün size yetebilir olacak. Bunu Probleminiz bu tarafta olsa dahi lütfen diğer kalça bölgenizdeki siyatik sinir için de yine uygulayın. Eğer bir tarafınızda olduysa diğer tarafta olma ihtimali de yine yüksek. Ona ortam hazırlamayalım ve hemen baştan önlem alalım. Yine hemen bu tarafı da gösteriyorum. Ayağımı kaldırdım. Diz hizama gelecek şekilde yerleştirdim. Dizimin altından tutup olabildiği kadar, vücudumun izin verdiği kadar bacağımı kendime çektim. Bu sefer şu karşı bölgede gerilmeyi hissediyorum. 15 saniye durdum ve bıraktım. Yine 10 tekrarlı olacak şekilde bu tarafı da uyguluyoruz.